Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk, büyük önderimiz, Cumhuriyetimizin temellerini atan liderliğinizle yolumuzu aydınlatıyorsunuz. Bizler emanetinizin yaşaması için çalışıyor, emekçinin hakkını koruma görevini sorumlulukla yerine getiriyoruz. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Sözünüzden aldığımız ilhamla yurttaşlarımızın haklarını savunarak sizin izinizde yürümeye devam edeceğiz. Yeni bir oluşumun eşiğindeyiz. Emanetinizi ileri taşımak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğimizin sözünü veriyoruz. Ruhunuz şad olsun. Tüm Sağlıkçıların Güç Birliği Sendikası Genel Başkanı Kenan ENCİ.